Technopat'tan herkese merhaba, ben Çağan Çelik. Bugün Huawei'nin P dokuz akıllı telefonunu inceliyoruz. P dokuz Leica işbirliğiyle üretilen çift arka kameraya sahip ve Android altı Marshmallow sürümüyle birlikte geliyor. İsterseniz kutu açılımıyla başlayalım. P dokuzun kutusu oldukça sade tutulmuş ve önde Leica logosuyla birlikte çift kamera özelliğini görüyoruz. Huawei bu telefonda kamera yeteneklerini gerçekten öne çıkarmak istiyor. Kutuyu açtığımızda direkt P dokuzu görüyoruz. Şimdilik telefonu kenara koyalım ve kutunun geri kalanına bakalım. Telefonun hemen altında aksesuarlar küçük kutularla kompartmanlara ayrılmış durumda. Kutunun içeriği hakkında bu küçük ikonlardan fikir edinebilirsiniz. Mesela bu kutuda U S B C kablosu, U S B C'den micro U S B'ye dönüştürücü adaptör ve kulaklığı görüyoruz. Evet arkadaşlar, telefon U S B C kablosu üzerinden şarj ediliyor ve yine bu kablo üzerinden bilgisayarınıza aktarım yapıyorsunuz. Bu kablo micro U S B'ye göre daha iyi. Çünkü her iki şekilde de takılabilme özelliği var. Kulaklık bildiğiniz mikrofonlu akıllı telefon kulaklığı. Çok bir şey beklememek lazım. Üzerinde üç adet butonu var. Şarj cihazına bakıyoruz hemen. iki amperlik kompakt bir şarj cihazıyla geliyor telefon. Bu arada yeri gelmişken P dokuzun üç bin miliamper saatlik bir lityum iyon bataryaya sahip olduğunu da belirtelim. Ve son olarak bu büyük kutuya bakıyoruz. Evet, buradan da dahili kılıf ve kullanma kılavuzları çıktı. Kutuya kılıf dahil edilmesi çok hoş olmuş. Burada bir de V I P servis kartı var. İlk üç ay ekran hasar garantisi kulağa fena gelmiyor. Kutunun kapağına yerleştirilen pinle telefonun sim kart ve S D kart girişini açabiliyoruz. Telefon iki yüz elli altı gigabayta kadar micro S D kartları destekliyor. Biraz telefonun kendisini inceleyelim isterseniz. Huawei P dokuz beş nokta iki inçlik ekranıyla gayet ortalama ölçülere ve yüz kırk dört gram ağırlığa sahip. I P S Neo L C D teknolojisiyle üretilen ekran bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen çözünürlüğe ve inç başına dört yüz yirmi üç piksel yoğunluğa sahip. Telefon HiSilicon Kirin dokuz yüz elli beş Yonga üzeri sistemle geliyor. İçinde Mali T sekiz yüz seksen grafik işlem birimi ve dört adet iki buçuk gigahertz ARM Cortex A yetmiş iki, dört adet bir nokta sekiz gigahertz A elli üç olmak üzere sekiz çekirdekli bir C P U barındırıyor. otuz iki ve altmış dört gigabaytlık versiyonlara sahip telefonun RAM miktarı otuz iki gigabaytlık versiyonda üç, altmış dört gigabaytlıkta ise dört gigabayt olarak belirlenmiş. Bizim elimizdeki Rose Gold rengi. Bundan başka yedi farklı renk daha var. Bunlar arasında mavi, kırmızı, beyaz, titanyum grisi ve çeşitli altın tonları var. Telefon Gorilla Glass ekrana ve tamamen anodize alüminyumdan oluşan bir gövdeye sahip. Ekran köşelere doğru hafif kavise sahip. Bu hoş bir görüntü oluştursa da ekran filmlerinin altında boşluk kalmasına gıcık olan benim gibi simetri takıntısı olan bir insansanız ekran filmi kullanmaktan komple vazgeçmeniz olası. Ön kısımdaki ekrandan arta kalan boşlukların çizgili dokusu telefonun genel çizgisine uyuyor. Telefonda toplam üç tane fiziksel buton bulunuyor ve üçü de telefonun sağında yer alıyor.
Arkaya baktığımızda ise parmak izi sensörünü görüyoruz. Üreticilerin parmak izi sensörünü telefonun önündeki home butonu üzerine koyacaklarına arkaya koymaları ergonomi açısından bence daha iyi. Umarım diğerleri de bu trendi takip eder. Alta baktığımızda üç buçuk milimetre analog ses çıkışını, U S B C girişini ve hoparlör ızgarasını görüyoruz. Ve tabii ki kameralar. Telefon önde sekiz megapiksel, arkada çift on iki megapiksel sensörlü kameralara sahip. Arka kameraların diyafram açıklığı f iki nokta iki iken ön kamerada bu rakam f iki nokta dört olarak belirlenmiş. Arkada çift tonlu flash olduğunu da belirtelim. Çift kamera kullanılmasının sebebi ise şu. Arka kameralardan birisi monokrom yani siyah beyaz sensörü, diğeri R G B yani renkli sensöre sahip. Monokrom sensörden alınan detaylarla R G B sensörden alınan renklerin birleştirilmesiyle daha üstün bir görüntü oluşturuluyor. Kamera programı oldukça detaylandırılmış. Hem amatörlere hem de fotoğrafçılıktan anlayan kişilere yönelik seçenekler sunuyor. Enstantaneyi, I S O'yu ve resim ayarlarını manuel olarak belirleyebiliyorsunuz. Kamera app'inin bir de portre modu var. Ancak kamera size öyle bir izlenim verse de portre modunda lensin diyaframını değiştirebildiğinizi sanmayın. Bokeh diye tabir edilen ve arka planı flulaştırarak öndeki objeleri öne çıkarmak, gelişmiş lenslerle ve kamera sensörleriyle elde edilebilen bir etki. Cep telefonu kameralarının donanımıyla bu efekti yapabilmek optik açıdan mümkün değil. Huawei'nin burada başvurduğu yöntem yazılımsal olarak lens diyaframı açıklığını simüle etmek ve fotoğrafta uzakta kalan noktalara otomatik blur uygulamak. Telefon maksimum altmış kare saniye hızında bin seksen p video çekebilme özelliğine sahip. Ayrıca yedi yüz yirmi p'de yüz yirmi kare saniye slow motion video çekebiliyor. Kablosuz bağlantı konusunda da epey donanımlı olan P dokuz en güncel Wi-Fi standardı olan A C ve Bluetooth dört nokta iki desteğiyle geliyor.
Yazılım tarafına bakarsak telefonun Android altı sıfır Marshmallow sürümüyle geldiğini söylemiştik. Bu incelemeyi hazırlarken P dokuz için Android yedi sıfır Nougat hazır değildi. İleride belki çıkabilir. Telefonu kullanır kullanmaz Huawei'in Emotion kullanıcı arayüzüyle karşılaşıyoruz. Yani E M U I. Arayüz olarak oldukça sade ve kendine has tasarımsal farklar içeriyor. Diğer marka telefonlardan gelenler bir süre menüleri gezdiklerinde uyum sağlayabilirler. Örneğin bildirim ekranı iki sekmeye ayrılmış durumda. Sosyal medya bildirimlerini içeren bildirimler sekmesi ve telefonunuzun en sık kullandığınız ayarlarını içeren kısa yollar sekmesi.
Son olarak cihazın performansını Antutu ve G F X Bench ile sizin için test ettik. İşte sonuçlar.
Huawei P dokuz incelememiz burada sona eriyor arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.